Bunlar da terlikleri. Onları da getirdim. Dudak kalemi. Bu çok güzel Emil'in. Bu kirpik aparatı ve lens aparatı. Ay. Bu üstlerim falan vardı. Onları da getirdim askını. Ama daha yani bu eşyalarımın yarısından çoğu da orada. Galatasaray formamı getirmesem olmazdı. Icardi. I love you Icardi. Tişörtlerimi falan getirdim zaten. Birkaç tane vardı, onu çalmışlar benden. Bulamadım evde. Bir tane pantolonum vardı, onu getirdim. Leopar. Şöyle de bir kıyafetim var. Bu da çok güzel ama. Yani hoş. Şöyle bir takımım var. Bu alt. Bu da üst için. Ama bunlar yani yazlık giyilir. Ay ben şimdi bunları nasıl katlayacağım? <laughs> Bu nasıl bir büstiyer? Bu büstiyer daha bana olmaz ki. Aa bak bu da çok güzel ha. Bu üstüm de hoş. Seviyorum bunu. Ve iki tane yanlışlıkla sipariş etmiştim. Bu da benim taytım. Taytlarım meşhurdur benim ya. Ben kaç gün daha yani bunları katlayarak bitirebilirim anca.
Ya da böyle mi katlasam? Bu da kıyafetim. Bunlar buraya, bunlar asılacak zaten. Bu da kıyafet. Ama yani sorsanız hiç bunları giymeye <laughs> hevesim kaldı mı? Kalmadı yani. Nerede giyeceğim? Tatil yerinde giyerim muhtemelen. Daha da günlük bir yere çıkarken falan giymeyi düşünmüyorum. Taşınmıyorum canım, eşyalarımı getirdim. Bu da tulum. Daha elbiselerimin çoğu da evde ha. Bunlar yarısının <laughs> yarısı bile değil yani. Bu da kıyafet. Korse. Bu da namaz elbisesi.
Daha akşam asker gecesi var. <laughs> Asker gecesine gideceğim. Daha berbere gideceğim. Askerin saçını keseceğim. Vii, nasıl yetiştireceğim onları? Daha hazırlanacağım. Daha gideceğiz. <laughs> Bu da. Bunlar da dans için getirdim. Yani dans ederken dizim acımasın diye getirdim. Bazen yere dizimiz falan değince acıyor. Arkadaşlar Penti'den şöyle bir şey aldım. Normal askılı tişört falan giydiğinizde bunu bu şekilde alta giyip üstüne askılı giydiğiniz zaman çok güzel toparlıyor ve güzel duruyor yani. Bunu da alabilirseniz güzel olur. Bu da uzun elbise bence. Ha. Aynen. Akşam ne giyeceğim ben? Ne giyelim arkadaşlar akşam? Sizce kıyafet mi giyeyim? Normal günlük pantolon üst falan mı yani? Ne yapayım akşam için?